Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlere Assetto Corsa'da nasıl online serverlara girebilirsiniz ve nasıl arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz onu göstereceğim. Bu gerçekten çok basit. İhtiyacımız olan bazı modlar, o modların nasıl kurulduğunu, nereden indirmeniz gerektiğini video olarak göstermiştim. O videonun linkini de aşağı bırakırım zaten. İlk olarak kesinlikle o videodaki modları kurmanız gerekiyor. Eğer sizde zaten o modlar varsa direkt bu videoyu izleyebilirsiniz. Yoksa o videoyu izleyip kurmanız gerekiyor. Bilginiz olsun. Şimdi gelelim nasıl online'a gireceğiz. Arkadaşlarımızla nasıl oynayacağız. Şimdi arkadaşlar öncelikle D P C grubun Discord sunucusuna girmeniz gerekiyor. Çünkü indirmeniz gereken arabalar ve haritalar burada bulunuyor. Şimdi arkadaşlar size hızlıca göstereceğim. Discord sunucusuna girdikten sonra bulmanız gereken yer. Ve soldan aşağı doğru kaydırın. Burada araç modları diye bir yer olacak. Buraya tıklayın. Buraya tıkladıktan sonra şu an site olarak yapmışlar. Önceden tek tek indiriyorduk. Buna tıklayın. Buna tıkladıktan sonra karşımıza şöyle bir sayfa geliyor. Buradan modlar, araç modlarına tıklıyoruz. Buna tıkladıktan sonra trafik paketi hariç şurada bulunan bütün araçları tek tek indirmeniz gerekiyor. Bakın bunları tek tek indiriyorsunuz. Evet, orada bulunan bütün araçları tek tek indirdikten sonra şu şekilde araçları seçiyorsunuz. Çok basit bir işlem. Böyle oyunun içine sürüklüyorsunuz. Pardon, Content Manager'ın içine sürüklüyorsunuz. Sürükledikten sonra şu kısımda böyle geliyor. Bunu biraz bekleyin. Tamam, bekledikten sonra sağ alttan tümünü yükle diyorsunuz. Bakın bütün araçları indirmeniz gerekiyor. Şimdiden söyleyeyim. Tümünü yükle dedik, bekliyoruz. Bakın arkadaşlar şu anda hepsini tek tek yüklüyor. Çok basit bir işlem. Sadece indirirken biraz vaktiniz gider. Onun dışında hani zor bir şey yok. Bunu bek- bekliyoruz bu şekilde. Bakın şu anda bütün hepsi yüklendi. Şimdi sırada server özel bir harita var. Onu nasıl yükleyeceksiniz onu göstereceğim. Arkadaşlar haritamız için de sağ üstte bulunan modlar kısmına tıklıyoruz. Map modlarına tıklıyoruz buradan. Arkadaşlar buradan şu iki haritayı indiriyoruz. Birincisi bu. Nasıl indireceğinizi falan ilk videoda göstermiştim. Onu izleyin. Bunu indiriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar indirme bittikten sonra yine aynı işlem. Haritayı tutup bunun içine sürüklüyorsunuz. Sağ üstten yükle diyorsunuz. Ben de yüklü olduğu için göstermiyorum. Bu şekilde yapmanız gereken. Evet, kurmanız gerekenler bunlardı. Bu kadardı yani. Ekstra bir şey kurmanıza gerek yok. Sonra arkadaşlar harita ve arabaları kurduktan sonra yapmanız gereken Discord'dan server linklerini vermişler burada. Bakın Assetto destek kısmında server linkleri bulun. Buradan normal trafik sunucuları diyor mesela. Herhangi birine tıklayalım. Buna tıkladık. Hiç önemli değil. Bunlardan herhangi birine girebilirsiniz. Bakın tıkladıktan sonra şöyle bir sayfa açılıyor. Buradan Content Manager adlı uygulamayı aç diyoruz. Evet, açtıktan sonra serverımız geldi. Burada önemli kısım, bakın şu arabayı alamıyorsunuz mesela. Bunu çünkü süren biri var şu anda. Şu siyahları şu anda alamıyorsunuz. Çünkü bunlar kullanılıyor. Siz buradan bu arabaları alabilirsiniz. Bakın mesela. Şimdi unutmamanız gereken ilk videoda bahsettiğim modları kesinlikle kurmanız gerekiyor. Orada zaten Content Manager, trafik modu ve Sol mevcut. Onları yapmazsanız bu, bu videodaki işlemleri yapmanızın hiçbir anlamı yok. Baştan söyleyeyim, yanlış bir şey yapmayın. Videonun linkini de dediğim gibi aşağıya bırakacağım. Onları kurmayan varsa kursun. Şimdi arkadaşlar buradan bu arabaları alamıyoruz. Bunu söyledik zaten. Buradan mesela ben şimdi bir tane araba seçeyim. Bakın sizle beraber gireceğim oyuna.
Honda S iki bin alayım mesela. Kullanan yokmuş şu anda. Bakın alttan katıl dedim. Şu şekilde bekliyoruz. Bakın katıl dedim. Şu anda yükleniyor. Hiçbir kat falan atmıyorum videoya. <laughs> İnanmazsınız diye. Ben de baştan giriyorum şu anda. Az önce indirdiğimiz harita. Onu yüklüyor şu anda. Bu harita kesinlikle önemli. Bu yeni bir harita. Şu anda kırk tane arabayı da yüklüyor baştan. Bu sizin bilgisayarınızın hızına göre daha hızlı olabilir. Benimki biraz yavaş sürecek. Bekliyoruz şu anda. Hiç kat falan girmiyorum. <laughs> Beraber görelim. Şimdi bu yüklenirken size şeyden bahsedeyim. Arkadaşlarınızla nasıl oynayabilirsiniz? Arkadaşınız da aynı işlemi yaptıktan sonra aynı servere girmeniz yeterli olacaktır. Sonra arkadaşınızla beraber oynayabilirsiniz zaten. Evet, arabalar yüklendi. Bakın açılıyor. Pit stop falan diyor. Şu anda yükleniyor. Evet, bekliyoruz. Evet, serverımız online. Ee, size ekstradan şeyleri göstereyim. Şuradan mesela arabanın rengini değiştirebiliyorsunuz. Bakın değişiyor. Şöyle kırmızı yapayım ben. Şimdi mesela nasıl oynayacaksınız? İlk defa oynuyorsunuz, bilmiyorsunuz. Soldan şu direksiyona tıklıyorsunuz. Bu kadar. Ben mouse'la oynadığım için mouse'la veriyorum gazı. Şu sesleri kısacağım. Kulaklığı takmadım çünkü nasıl bir ses geliyor bilmiyorum. Kendi sesimi bastırabilir. Arkadaşlar bir de bazen mouse'la oynayanlar için söylüyorum. Ekrana şöyle mouse geliyor. Bunu nasıl kapatacağınızı da söylüyorum. C T R L M'ye basıyorsunuz bir kere. Ondan sonra kapanıyor. Bir de ekstradan şöyle olaylar var. Mesela alt tuşuna basıp sekize bastığımda arabanın üstü açılıyor. Bakın. Alt sekiz. Bakın mesela şu an Efe diye biri var. Online'a girdik. Efe Honda ile gelmiş yanıma. Girmişken biraz gazlayalım o zaman. Şimdi şundan bahsedeyim. İlk videoda modları kurup single'a girip trafik yok gibi şeyler demişsiniz. Arkadaşlar oyunun solosu biraz sıkıntılı. Ama siz oradaki modları kurduktan sonra online'a girerseniz çok güzel ayarlanmış serverlar zaten. Trafik gördüğünüz gibi akıyor olacak yani bu şekilde. Ekstradan hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Hiçbir ayar yapmanıza gerek yok. Sadece server'a girmeniz yeterli. Bakın hemen test göstereyim size.
Bak abi trafiğimiz akıyor. Hiçbir problem yok. Yapmanız gereken bütün arabaları yüklemeniz ve yeni bir harita var orada, onu yüklemeniz. Ondan sonra sadece server seçip böyle giriyorsunuz. Bu yani. Ekstradan bir şey yok. Arkadaşınız da aynı şekilde aynı işlemleri yapacak. Sonra beraber oynayacaksınız. Efe'yle bir makasa gireyim bakayım ben. Efe yol ver. Efe yol vermek istemiyor. Arkadaşlar bir saniye, Efe'yle şu anda makasa giriyorum. Kulaklığı da takmadım, moda <laughs> giremiyorum ya. Neyse olsun, önemli değil. Önemli olan işiniz görülsün. Efe ne oldu? Arkada kaldım bir. S iki bin oğlum bu. <laughs> S iki bin de güzel makine ya. Biraz çarpa çarpa gidiyorum. Şöyle sola at. Ben mesela mouse oynuyorum arkadaşlar. Yani illa direksiyon setiyle oynamak zorunda değilsiniz. Herkesin direksiyon seti yok. Ki zaten çok pahalı. on üç bin lira falan olmuş. Orta seviye o da yani. Ananı avradım. Ha, mouse'la da oynamak istemiyorsanız klavyeyle de oynayabilirsiniz ama mouse'la oynamanızı tavsiye ederim çünkü hassas döndürmeniz gerekiyor bu şekilde. O biraz sıkıntılı oluyor yani. Ben bu arada şu anda kilitlendim oyuna. <laughs> Arkadaşlar bunlara rağmen hala yapamayan olursa aynı şekilde bana Instagram'dan ulaşabilir. Instagram'dan gördüğüm mesajlara geri dönüş sağladım. Çoğuna yardımcı oldum. Yani vaktim oldukça yardımcı olurum size. Evet arkadaşlar, bu şekilde dediklerimi yaparak arkadaşlarınızla online serverlara girebilirsiniz. Beraber gazlayabilirsiniz. Video hoşunuza gittiyse ve işinize yaradıysa beğenmeyi unutmayın. Ve abone olursanız çok sevinirim. Ekstradan yine herhangi bir sorun ve başka bir şey yaşarsanız yorumlara belirtebilirsiniz. Gördüğüme cevap vereceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.